Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün yirmi dört Haziran iki bin yirmi dört Pazartesi, Bursa koşularının ikinci altılı ganyanını yorumlamak üzere sizlerle birlikteyim. Uzun aradan sonra sizlerle beraber, e, bu programı yorumlamaya çalışacağım. Gerçekten zorlu bir program var Bursa'da. Özellikle ikinci altılı ganyanın, e, çok ciddi meblağlar verebileceğini düşünüyorum. Ve bu nedenle ikinci altılı ganyanı sizlere yorumlamaya çalışacağım. Her zaman olduğu gibi hatırlatmamı yapmak istiyorum. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden bronz, gümüş ve altın üyeliklerden birini seçerek kanala destek verebilirsiniz. Ve geçelim koşu yorumlarına. Gerçekten dediğim gibi Bursa'da zorlu bir program var. Özellikle ikinci altılı ganyanın ben, e, çok, e, cazip şekilde sonuçlanacağını düşünüyorum. Ve geçelim koşu yorumlarına. Evet, günün beşinci koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan saatlerimiz on beş otuzu gösterdiğinde üç yaş İngilizler ait şartı dört dişilere bin sekiz yüz metre mesafeli çim koşusunda dokuz kısrağın start alacağı bu yarışta benim ilk sırada önereceğim isim son koşusunda grup bir kısrak koşusunda beklenen performansı sergileyemeyen ancak bugün, e, sevdiği pist ve mesafeye dönecek olan ve koşu gidişatına lehine olduğunu düşünüyorum. dokuz numaralı Selis'le başlayacağım. Ali Yıldız dersinde piste çıkacak olan bu safkan idman pistteki hazırlıklarında da formunu gayet iyi koruduğunu gördüğüm ismin ön tarafta bence yüksek bir tempon olmasını bekliyorum. Özellikle sekiz yüzden itibaren temponun yükselmesi bu safkanın lehine olacaktır. Oldukça müsait kilosuyla ben Ali Yıldız idaresindeki dokuz numaralı Selis'i sizlere ilk sıradan önereceğim. İlk rakip hanesinde ise son iki startında beklenen performansları sergilemesi bugün ön tarafta e, Wings of Time tarafından fazla rahatsız edilmediği takdirde düzlüğe bir iki boy önde avansı çıkması halinde, e, rakiplerin ataklarına direnebileceğini düşündüğüm ekürü avantajlı dört numaralı Dash of White diyeceğim. Muhammed Bir Bilgi dersinde piste çıkacak olan Safkan İstanbul iç pistinde yapmış olduğu altı yüz otuz yedi nokta altı sonu yirmi dörtlük yarış galobundaki görüntüsüyle, e, ciddi rakip olacaktır Selis'e. İlk ikinci sırada önereceğim. Daha sonra çizgi önde önereceğim bir diğer isimse son iki uzun mesafeli koşusunda oldukça başarılı performanslar sergileyen, bugün yine sevdiği mesafeye çıkacak olan üç numaralı Yurli Lang'dan da yine etkili bir performans gelebilir. Üçüncü sıradan sizlere önereceğim. dokuz dört üç ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için önereceğim. üç isim olsa da çizgi arkası bir isim daha önermek istiyorum. Bu isim de son koşulunda önemli bir form sıçraması yaptığını gördüğüm altı numaralı Rose of Roses diyeceğim. Mustafa Çiğ derste piste çıkacak olan safkanın son dördüncülüğü de, e, bence oldukça tatminkar.
E, bu mesafede başarılı performans göstermesini beklediğim bu safkanı da geniş kuponlara yazılması önereceğim. dokuz dört üç dediğim gibi ekonomik oyuncular için önereceğim. üç isim olsa da çizgi arkasında altı numaralı Rose of Roses diyeceğim sizlere. Ve geçiyoruz günün altıncı koşusuna. İkinci beşlik ayının başlangıç mücadelesi olan saatlerimiz on altıyı gösteren üç yaş İngilizlere ait maiden mücadele bin iki yüz metre çimde on beş safkanın start alacağı bu yarışta ben e, sürprize müsait olacağını düşünüyorum. E, ekonomik oyuncular için üç ismi rakiplerinden bir iki adım önde tutacağım ama çizgi arkası iki isim, toplamda beş isme ben şablonda yer verdim. Benim sizlere ilk sıradan önereceğim isim on üç numaralı Girle Guben isimli safkan olacak. Yarış hayatının ilk startında bin sekiz yüz metre mesafeli koşuda koşuya biraz ağır başlamasına ve düzlüğe yerlerde çıkmasına rağmen bir de trafik sorunu yaşamak için en dışı almak için bayağı bir mücadele ver, veren, yine de sonlarda yapmış olduğu etkili sprintleriyle bence oldukça tatminkar bir dördüncülük elde eden Girle Guben görmüş olduğu koşu sonrası idman pistteki hazırlıklarında formunu daha da geliştirdiğini gördüm. Özellikle son sekiz yüz elli sonu yirmi dört nokta sekizlik yarış galobuyla ben formunu geliştirdiğini düşündüğüm bu safkanı Onur Atmaca idaresinde bu kez e, gelişen kondisyonuyla ilk sıradan sizlere önermek istiyorum. İlk rakip hanesinde ise son başarısız yarışını kesinlikle ölçü almadım. Ondan önceki koşularında istikrarlı performanslar sergileyen Muhammed Birbil giderse iki numaralı El Robar'ı da ben bugün daha etkili olduğu mesafede şanslı olmasını bekliyorum ve ikinci sıradan sizlere önereceğim. Daha sonra çizgi önündeki önereceğim son isim de start almış olduğu üç koşusunda tatminkar performanslar sergileyen, vermiş olduğu otuz sekiz günlük arayı ben iyi değerlendirdiğini düşündüm. Özellikle son yaptığı sekiz yüz elli nokta sekiz sonu yirmi dört nokta üçlük yarış kolundaki görüntüsüyle yedi numaralı Angel Quest Tugay Alıcı idaresinde üçüncü sıradan sizlere önereceğim isim olacak. on üç iki yedi ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için olmazsa olmaz üç isim olsa da çizgi arkası iki isim daha önereceğim. Bunlardan ilki cazip bir isim olmasını beklediğim altı numaralı Your Under. Your Under e, aradan sonra bir yarış görerek kondisyon açığını önemli ölçüde geliştirdiğini düşünüyorum ve yapmış olduğu son altı yüz otuz altı nokta sekiz sonu yirmi üç nokta sekizlik yarış sprintindeki görüntüsüyle ben bugün farklı bir yarış koşmasını beklediğim ismi sizlere cazip konumda e, geniş kuponlar için önereceğim isim olacak ve son sırada önereceğim isim ise yarış hayatının ilk iki startta tatminkar bir performanslar sergilediğini düşündüğüm bugün Bekir Mert Mırık idaresi piste çıkacak olan on numaralı Go Beauty'ye de dikkat diyorum, geniş kuponlarınıza bulunsun. Dediğim gibi ikinci aya tekrar edecek olursak on üç iki yedi ekonomik oyuncular için önereceğim üç isim olsa da çizgi arkası da altı ve on numaralı safkanları yazarak bu aya geçebileceğimizi düşünüyorum. Ve geçelim günün yedinci koşusu olan saatlerimiz on altı otuzu gösterdiği ikinci dörtlük ayının başlangıç mücadelesi olan üç yukarı İngilizlere ait şartlı dört yamak iki mücadele bin dört yüz metre kumda on safkanın start alacağı yarışta Koşuya baktığımızda ön tarafta Prens Halo gibi, Gürpınarlı gibi, Guliyev gibi ön tarafta tempoyu yükseltecek isimlerin olduğu bir yarışta ben e, koşmuş olduğu bu yılki koşularında her koşusunda aşama içerisinde olduğunu gördüğüm ve bugün rakipler oranına oldukça müsait kiloyla start alacak olan İbrahim Sefa Söğüt idaresindeki on numaralı Red Dancer'ın ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Ön tarafta dediğim gibi bir sürat olacak. Bu ön grup arkasında konumlanacak isim düzlük başında yapacağı hamleyle rakiplerinden liderliği alıp geriden gelecek olan rakiplerin ataklarına da başarılı bir şekilde karşılık vermesi beklediğim on numaralı Red Dancer'ı sizlere banko olarak önereceğim. İkili bahis için iki isim önereceğim. Bunlardan ilki e, gizli ekürüsü olan ve idman pistindeki görüntüsünde de gayet iyi görünen, her ne kadar mesafe kısa gibi görünse de yedi numaralı Grand Mission ve dört numaralı Poker Face diyeceğim. İkili bahis yönünde on arkası dört yedi sırada ikili bahis denilebilir. Ve geçiyoruz günün sekizinci koşusuna. Saatlerimiz on yediyi gösterdiğinde ikinci üçlü ayının başlangıç mücadelesi olan kısa vade sekiz Gökçeada koşusunda iki bin metre kumda yedi safkanın start alacağı bu yarışta ön tarafa baktığımızda Hulki ve O bir Çelik gibi koşuya ön tarafının liderlik e, hamlesi gelecek isimlerin olması nedeniyle ben koşuda belli bir yerden sonra sürat bekliyorum. Bu nedenle cazip konumda çıkmasını beklediğim bir ismi ilk sıradan sizlere önereceğim. Bu isimse son koşularında beklenen performansını sergileyemese de bugün koşu gidişatının lehine olduğunu düşündüğüm ve her ne kadar rakipler ona biraz ağır kiloyla start alacak olsa da son idman pistteki görüntüsüyle tekrar toparlanmaya başladığını gördüğüm bir numaralı Seçeran'ı Görkem Özçelik idaresinde benim sizlere ilk sıradan önereceğim isim olacak. İlk rakip hanesinde ise arka arkaya kazandığı yarışları sonrası vermiş olduğu yetmiş iki günlük arayı da ben iyi değerlendirdiğini gördüğüm ve Jockey Vedat Abiş ile uyumu da gayet iyi olan beş numaralı bir Çelik. Ön tarafta Hulki ile fazla bir mücadeleye girmeyip e, ona sprint şansı tanımadan liderliği alıp kendisi temposunu belirlerse bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir o bir Çelik'ten. İkinci sıradan önereceğim ve son sıradan önereceğim isimse arka arkaya yine kazandığı yarışlar sonrası ilk defa çıkacağı uzun mesafede de ben koşu gidişatının lehine olması nedeniyle e, etkili formuyla bu e, mesafe dezavantajını ortadan kaldıracağını düşündüğüm altı numara Eraykan'ı da çok iyi uyum sağladığı Jockey Muhammed Mir Bilgin idaresini üçüncü sıradan önereceğim. bir beş altı bence ayrımsız kuponlarda olması gereken üç isim olarak düşünüyorum. Ve geçelim günün dokuzuncu koşusuna. Saatlerimiz on yedi otuzu gösterdiğinde üç yaş İngilizlere ait maiden mücadele bin iki yüz metre çimde on dört safkanın start alacağı bu yarışta ben oldukça cazip konumda çıkacağını düşündüğüm bir isimle başlamak istiyorum. Bu isim yarış hayatının ilk startındaki tatminkar üçüncü sonrası vermiş olduğu aradan iki koşu görerek dönen, yine bu gördüğü iki koşunun arasından sonra tekrar üç aylık bir araya giden ancak idman pistindeki son hazırlıklarında oldukça beğenimi kazanan ve son yapmış olduğu sekiz yüz elli nokta altı sonu yirmi üç nokta sekizlik yarış konumundaki çok akışlı görüntüsüyle ve son günlerin başarılı aprantisi Berkant Gökçe idaresindeki beş numaralı Gran Cavallo'yu ben sizlere cazip favori olarak önermek istiyorum ilk sıradan. İlk rakip hanesinde ise yine cazip çıkabileceğini düşündüğüm bir isim. Yarış hayatının ilk, start, ilk iki startında kum pistte başarılı performanslar sergiledikten sonra çıkmış olduğu ilk çim yarışında bekleni veremese de daha sonraki idmanlarında formunu geliştirdiğini gördüğüm Mertcan Çelik idaresindeki bir numaralı Anon Wolf'tan ben bugün için etkili bir performans bekliyorum. İkinci sıradan sizlere önereceğim. Daha sonra da bir çizgi öndeki önereceğim. Son isimse yarış hayatının ilk iki startta kum pistte başarılı performanslar sergileyen, daha sonra ilk defa çıkacağı çim pistte de orijin itibariyle ben etkili koşmasını beklediğim on iki numaralı True Angel son yapmış olduğu sekiz yüz kırk dokuz nokta sekiz sonu yirmi üç nokta sekizlik işindeki görüntüsüyle muhakkak kuponlarda bulunsun. Üçüncü sırada önereceğim. beş bir on iki bence ekonomik oyuncular için yeterli gördüğüm üç isim olsa da çizgi arkasında bir isim de yazmak istiyorum. Bu isim de altı numaralı Zuatenayo olacak. Onur Öztürk giderse piste çıkacak olan Safkan idman pistinde yapmış olduğu son hazırlıklarındaki oldukça kolay görüntüsüyle ve bu pistte yapmış olduğu başarılı performanslarıyla geniş kuponlarda yazılsın diyorum. beş bir on iki dediğim gibi ekonomik oyuncular için olmazsa olmaz üç isim ama çizgi arkasında altı numaralı Zuatenayo diyeceğim sizlere. Ve geçiyoruz günün onuncu ve son koşusu olan saatlerimiz on sekizi gösterdiğinde dört yaşlı Araplar ait handikap on altı dişilere bin iki yüz metre mesafeli koşuda yirmi safkanın start alacağı bu yarışta gerçekten zorlu bir mücadeleyle koşu yarış günü sonlanacak. Ben şablonumda altı isme yer verdim ama dört ismi ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için biraz daha ön planda önereceğim. Ve ilk sırada önereceğim isimse yarış hayatına kazanarak başladıktan sonra e, araya giden, daha sonra ara dönüşü üç tane yarış görerek kondisyon açını önemli ölçüde geliştirdiğini gördüğüm ve son yapmış olduğu sekiz yüz elli beş nokta altı sonu yirmi altı nokta yedilik işindeki görüntüsüyle çok iyi duruma geldiğini düşündüğüm on bir numaralı Uçan Turbo'dan ben bugün için bomboş kilosu ve başarılı apranti Eren Kadirli dersinde en az kendisi kadar iyi durumdaki ekürüsünün yardımıyla etkili bir performans bekliyorum. İlk sıradan sizlere önereceğim. Daha sonra cazip konuda çıkmasını beklediğim bir isim de ikinci sırada önermek istiyorum sizlere. Bu isim son başarısız yarışını kesinlikle ölçü almadım. Bundan üç koşu önce çim pistte bu mesafede yaşça büyük rakipler yanında bence çok tatminkar bir beşincilik elde ederken bir on sekiz gibi iyi bir derece gerçekleştiren, bugün Ön tarafta süratli gidecek isimlerin arkasında hemen konumlanıp iyi yerini alabilirse aprantisi Ertuğrul Cankılıç idaresinde etkili bir yarış koşması bekliyorum. on iki numaralı Bal Perisi'ne ben dikkat diyorum ve sizlere ikinci sırada önermek istiyorum. Daha sonra istikrarlı yarışları sonrası gene iyi durumunu muhafaza eden, e, iyi start avantajını kullanıp ön taraflarda yerini alıp trafik sorunu yaşamazsa başarılı aprantisiyle ben yine etkili koşmasını bekledim. Bir numaralı Natural'i de sizlere üçüncü sırada önereceğim. Ve çizgi önündeki önereceğim son isimse bu start almış olduğu başarısız yarışlar ardından vermiş olduğu iki aylık araya rağmen ben idman pistteki hazırlıklarında iyi gördüğüm grubun kaliteli isimlerinden ve bu safkanı da çok iyi tanıyan jokey Onur Dizi dersinde iki numaralı Sinsin Ateşi'nde Ekunu kuponlara yazılmasını önereceğim. on bir, on iki, bir, iki dediğim gibi olmazsa olmaz dört isim ama geniş kuponlara iki isim daha önermek istiyorum. Bunlardan ilki bu start almış olduğu koşularda e, varlık gösterememiş gibi olsa da idman pistinde hep çok iyi durumda görünen ve koşu gidişatının lehine olduğunu düşündüğüm, e, çok gerilerde kalmayıp trafik sorunu yaşamazsa sonlarda etkili gelebilecek isimlerden olan yedi numaralı Henna Görlü Mahmut Turan idaresinde muhakkak kuponlara yazılmasını önereceğim. Ve son sırada önereceğim isimse her ne kadar yakın arayla start alacak olsa da arka arkaya seri ikincilikleri sonrası bugün oldukça etkili olabildiği mesafeye start çıkacak olan sekiz numaralı Şehnaz Donga'da geniş kuponlarınıza bulunsun. Günün son ayağına tekrar edecek olursak on bir, on iki, bir, iki dediğim gibi ayrımsız yazılması gereken dört isim ama çizgi arkasında yedi numara ve sekiz numara yazarak böylelikle şablonumu sonlandırırken e, Zorlu Bursa programını sizlere yorumlamaya çalıştım ama e, gerçekten e, sevgili dostlarımız e, öncelikle kendi tuttukları atları şablonlara muhakkak işaretlesinler. Daha sonra bizim önereceğimiz isimleri de kuponlara yazarak şablonu bu şekilde oluşturabilirler. Ben Zorlu Bursa programından herkese bol şanslar diliyorum.